Herkese merhabalar. Bugün gördüğünüz gibi böyle kuklalar yapacağız. Ama ben sadece bunun yapımını göstereceğim. Bunun yapımı da ona çok basit. Yani hemen bundan anlayabilirsiniz. Bu arada hemen bir uyarı vereyim. Yani bir şey söyleyeyim. Gözlerini isterseniz düğmeli, isterseniz de keçeli kalemden boyayabilirsiniz. Hadi gelin malzemelere bakalım. Malzemeler: İstediğiniz renkte bir ip, keçeli kalem ve kurşun veya uçlu kalem, beyaz çorap ve şurada yani kameradan kaçmak isteyen bir yapıştırıcı. Ben şimdi priz kullanacağım ama siz silikon tabancası veya sıvı yapıştırıcılardan kullanabilirsiniz. Hadi yapımına geçelim.